8 dakika önce Vodafone'dan 22 GB internet kazanmışım. Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya bir like patlatmayı sizlerden ricam unutmayın. Şu an ekranda görmüş olduğunuz Telegram kanalına da katılım sağlamayı unutmayın. Bu Telegram kanalının içerisinde sizler için internet kampanyaları ve videoları paylaşılmakta. Açıklama kısmına Berdan Medya Telegram kanalını bırakıyorum. Telegram kanalımıza da açıklama kısmındaki linkten katılabilirsiniz. Şimdi fazla uzatmadan videomuzun adımlarına geçiş yapalım. Bugün kankalar sizlere 20, 22, 23, 25 GB arası internet nasıl kazanırız bunu göstereceğim. Şimdi kankalarım burayı can kulağıyla dinleyin. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi bizim bir tane QR kodumuz var. Bu QR kodunu arkadaşlar satın alıp Vodafone yanımda QR kod okuyucu ile okutup 20 GB'a kadar internet kazanabiliyorsunuz. Hatta bu 20 GB bazen 22, 23, 24, 25 GB'a kadar çıkabiliyor. Bu QR kodu almadan önce sizlerden bir ricam var. Detaylı bir şekilde açıklama kısımlarını vesaire okuyun. Ürünü ondan sonra satın alın ve bu videoyu da baştan sona kadar izleyin. Yani bu videoyu izlemeden direkt olarak gidip satın alırsanız bir şey kazanamazsınız. Bu arada şimdi bana inanmayan arkadaşlar olacaktır doğal olarak, hiç problem yok. Ki zaten bu QR kod ile alakalı yüzümle çekmiş olduğum videomda YouTube kanalımda mevcut. Onu da bulabilirsiniz. Yani bana bir güveniniz olsun diye yüzümle video çekip ürünümü tanıttım. Daha Allah'tan ne istiyorsunuz? Şimdi fazla uzatmadan bugün bu QR kodu sayesinde kazanmış olduğum interneti göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi 9 dakika önce 22 GB internet kazanmışım. Ve dün paylaşmış olduğum bu QR kodu tanıtmış olduğum videonun yorumlarına gidelim. Bu QR kodu satın alan arkadaşların olumlu veya olumsuz yorumlarına hep beraber göz atalım. Evet kankalarım, 20 saat önce yani dün saat 6.30-7 civarı paylaşmış olduğum bir videonun yorumlarındayız şu anda. Bu videoda da QR kodunun tanıtımını yapmıştım ve 250'ye yakın bir kişi bu QR kodunu satın almıştı. Bunların yaklaşık bir 200'ü falan yorum yapmış. Olumlu yorumları zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Emine Gültekin 22 GB internet kazandığını söylemiş. Kayra 12 GB kazanmış. Mehmet 20 GB kazanmış. Yusuf Emeklerine sağlık abi. Teşekkürler. Serkan İlknur 19 GB kazanmış. Yani arkadaşlar bu QR kodunu satın alan herkes 12, 10, 20, 23, 22, 25, inanır mısınız bilmiyorum ama tek seferde 42 GB internet kazanan bile var. Ben QR kodunun linkini arkadaşlar bu videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Aynı zamanda da bu videonun yorumlar kısmında başa sabitliyorum. Sadece 15 TL'ye sizler de bu QR kodu satın alıp 2 ay boyunca her ay 20 GB olacak şekilde internetinizi kazanabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.